Eskişehir'in Seyitgazi ilçesinde orman yangını çıktı. Seyitgazi ilçesinin Kümbet ve Oynaş mahalleleri arasında saat 12.50 sularında başlayan anız yangınının rüzgarın da etkisiyle ormanlık alana sıçraması sonucu alevler büyüdü.
Geldi mi su? Arkadaşlar,
Oynaş mahallesine doğru ilerleyen yangının söndürülmesi için bölgeye 200'ün üzerinde personelle birlikte 14 arazöz, 5 su tankeri, belediye itfaiyeleri, maden itfaiyeleri ve su tankerleri, 3 yangın söndürme helikopteri ile 1 yangın söndürme uçağı sevk edildi.
Kim bir şey soruyor?
Ayrıca çevre mahallelerde yaşayan vatandaşlar da traktörleri, su tankerleri ve insan gücüyle yangının söndürülmesine destek veriyor. Tehlike altında olan çevredeki yerleşim birimlerinde endişeli bekleyiş devam ederken yangın nedeniyle 40 Afyon yolu da trafiğe kapatıldı.